Son nefeste başlayan hayat, düşlerin peşinde. Deniz, yirmi bir yaşındaydı. Küçük bir kasabada büyümüş ama hayalleri kasabanın sınırlarına sığmamıştı. Gitarını sırtına takar, her akşam deniz kenarında şarkılar söylerdi. En büyük hayali, İstanbul'da bir müzik yarışmasına katılıp kendi şarkısını milyonlara dinletmekti ama yoksulluk, aile baskısı ve "başaramazsın" diyen sesler, hayallerinin önünde dev duvarlar gibiydi. Yine de pes etmedi. Bir gün, dedi kendi kendine, bir gün sahneye çıkacağım. Beklenmedik karşılaşma. Yarışmanın seçmeleri için İstanbul'a geldiği ilk gün, yağmurun altında kaldı. Sığınacak bir kafeye girdi. Tam o sırada yan masada oturan bir kız dikkatini çekti. Uzun saçları omzuna düşmüş, önündeki deftere bir şeyler karalıyordu. Deniz'in gitarını görünce gülümsedi. "Sen de mi müzikle uğraşıyorsun?" dedi kız. "Evet," dedi Deniz, utangaç bir tebessümle. "Ama şimdilik sadece hayal, hayaller olmazsa, şarkılar da olmaz," dedi kız. "Benim adım Lara." O an, Deniz'in hayatı değişecekti. Çünkü Lara, yarışmanın seçmelerinde jüri asistanıydı. Ama bunu Deniz'e söylemedi. Fırtına öncesi sessizlik. Günler geçti, Lara ve Deniz sık sık buluştu. Birlikte şarkılar yazdılar, sabaha kadar gitar çaldılar, hayallerini paylaştılar. Deniz'in yüreğinde hem aşk hem umut filizlenmişti ama yarışma günü geldiğinde, Lara'dan beklemediği bir şey duydu. "Deniz. Bir şey bilmelisin. Babam bu yarışmanın en büyük sponsoru. Kazananı seçme hakkı onda." Deniz'in yüreği sıkıştı. O an anladı ki, bu yarış sadece müzik değil, aşk ve hayaller arasında bir savaş olacaktı. Küllerden doğan melodi. Final günü sahneye çıktığında elleri titriyordu. Salonda yüzlerce kişi vardı ama Deniz'in gözleri sadece Lara'yı aradı. Mikrofonu eline aldı, derin bir nefes çekti ve kendi şarkısını söyledi. Sözler, içindeki fırtınayı haykırıyordu. Yandım, düştüm, kalktım, gözlerimde umut, kalbimde sen varsın, beni susturamaz dünya, çünkü şarkım seninle başlar. Şarkı bittiğinde salon bir an sessizliğe gömüldü. Sonra alkışlar koptu. Deniz'in gözleri doldu, çünkü o an anladı, hayallerine ulaşmak, başkalarının iznine bağlı değildi. Jüri başkanı mikrofonu aldı, bu yarışmanın kazananı Deniz Yalın. Lara sahneye koştu, ona sarıldı. Gözlerinden yaşlar süzülürken fısıldadı, "Sana başta söyledim, hayaller olmazsa şarkılar olmaz. Sen ikisini de başardın." Deniz, hem aşkını hem hayalini kazandı. Ama asıl zafer, kendine inanmaktı. Çünkü bazen en büyük sahne, kalbinin derinlikleridir.